<laughs> Merhaba. <laughs> Bugün sizinle güzel bir resim yapacağız. Gene daha önce pandemi zamanında yaptığımız resimlerden bir tanesi. Kitabı gene okumuyorum ama ismini paylaşacağım. Rengini Arayan Pudra hikayesini okumuştuk beraber. İsterseniz bu kitabı alıp siz de okuyup ardından yaptığımız resimle birleştirebilirsiniz. Hep aslında hikaye ne anlatıyor? Hepimizin kendi arayışımız, kendimizi keşfetmemiz, kim olduğumuz, hangi renkleri sevdiğimiz, hayatta nereye gitmek istediğimiz, içimizden çıkacak hazineleri bulup kendimizi gerçekleştirmek hepimizin en büyük amacı. Kitapta da buna benzer bir hikaye var. Şimdi biz resim yapmaya başlamadan önce Venüs bize malzemeleri söyleyecek.
Tamam. Yapıştırıcı, makas, silgi.
Eğer kurşun kalemle çizerseniz silgiye ihtiyacınız olabilir. Kaç tane kağıda ihtiyacımız var Venüs? 2 tane. Pastel boyalar ve sulu boya. Ve isterseniz yanınızda kuru boyalar, keçeli kalemlerle de istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi o zaman herkes, bugün yanımda gene Ela ve Venüs var. Ela, sen de merhaba demek istersen ekrana bir kafanı şöyle. <laughs> Evet. Şimdi rengini arayan pudrada bir tane tatlı bir yarasa var. Biz de bakalım ne çizeceğiz. Şimdi herkes kağıdını şöyle dikey bir şekilde hazırlasın. Sayfasını yapıştırsın. Evet. Venüs, Ela hazır mısınız?
Hazırız.
İsterseniz kurşun kalemle başlayıp hata yaptıkça silip üzerinde oynayabilirsiniz. İsterseniz direkt siyah bir pastel boyayla özgür bir şekilde hareket edebilirsiniz. Ben kendime güveniyorum. Keçeli kalemle başlayacağım. Hata yaparsam videoyu durdururum. Yeni bir kağıt alır tekrar baştan başlayabilirim de diyebilirsiniz. Yarasalar ne zaman uyur çocuklar?
Sabah.
Evet, gündüzleri. Geceleri ne yapıyorlar?
Gündüzleri. Avlıyorlar.
Avlıyorlar, geziyorlar. Her şeyi gece yapıyorlar. Uyurken bu yarasalar bizim gibi düz mü uyuyorlar?
Hayır.
Nasıl uyuyorlar? Baş aşağı.
Ters.
Hadi bakalım biz şimdi bu bilgilerle bir çalışmaya başlayalım. Kağıdımı düz tuttum. Şöyle sayfamın alt kısmında bir yere <laughs> Şöyle bir şey yaptım. Aslında yuvarlak yapmaya çalışır gibi başladım. Tam yuvarlak yapacaktım. Şurada aşağıda birazcık hafif biraz boşluk bırak, çok aşağıdan başlama. Aslında biraz yuvarlak yapmak üzere gider gibi yaparken kandır kağıdını hop orada düz bir çizgiyle şeklini tamamla. Şimdi bunu evet çok güzel yaptı herkes. Aşağıya yuvarlak yapar gibi yapıyorum. Ve üstünde de kafasını düz bir şekilde kapatıyorum. Buradan isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonrasında gene başka bir şekilde ilerleyeceğim. Bakayım şuradan bir yerden, şu köşeden şöyle aşağı doğru, pardon yukarı doğru bir çizgi çıktım.
Yukarı.
Birazcık şöyle içeri, kenara hafif hup diye dümdüz gitmedim de hafif yana gider gibi yaptım. Biraz içeri geldim. Sonra biraz şu tarafa doğru gittim. Aynısını diğer tarafa da tekrarlayacağım. Onu da gene buradan bir yerden şöyle onun karşı tarafında bir yerde durdum. Ve tabii ki buradan buraya hafif sallana sallana kapattım. Güzel, harikasınız. Devam ediyorum. <clears throat> Şimdi şu köşeden iki tane çizgiyle şöyle aşağı uzanıyorum. Ve kafasının üstüne doğru şurada bir yerlere, evet, parmaklarını yapıyorum. Bir tane kolumu oraya yaptım. Gene bu kenardan aşağı geldim. Buradan da geldim. Ve burada da tekrardan parmaklarını yapmaya çalıştım. Sanki amuda mı kalkan bir çocuk çizdik, ne çizdik acaba? Ayaklarını yapalım. Ayakları içinde gene şuradan iki tane ince bacak çizgisi çıkardım. Ve Ayakkabılarını şöyle sanki minik topuklu yaptım. İstediğiniz şekilde çizebilirsiniz. Babet yapabilirsin. Düz bir terlik yapabilirsin. Ve gene şuradan da diğer ayağını çıkaracağım bu tarafa doğru. Ona da aynı şekilde şu şekilde bir ayakkabı yaptım. <clears throat> Aa, baş aşağı bir kız çocuğu. Baş aşağı çizelim. Biraz değişik olsun. Hep düz çizebiliriz ama.
Niye kız çocuğu saç eklemiyor?
Ekleyeceğiz şimdi. Çizimlerini yapacağız. Evet Ela. Kıyafetimize yavaş yavaş şöyle yukarıdan aşağı çizgiler yapıyorum. Renkli renkli kareler elde etmek istiyorum. Renkli renkli bu rengini arayan hikayedeki kız. Yani aslında bu biziz. Aynı zamanda da hikayedeki yarasa. İkisini bir araya getirdim. Hepimiz aslında rengini arayan tatlı çocuklarız. Evet. Şimdi burada bir sürü kare elde ettim. Karelerimin içini rengarenk birazdan boyayacağım. Evet, baş aşağı yapmayı denedik. Nasıl? Biraz farklı bir çizim oldu. Herkes memnunsa şeklinden üzerinde düzeltmelerini de yaptıysa hop diye şimdi normale döndürüyorum. Güzel. Normale dönünce biraz komik görünüyor değil mi? Şimdi yavaş yavaş yüzüne gözlerini ekleyeceğim. Biraz pastel boyalarımla renk vererek burnunu renklerle çalışıyorum. Mutlu olsun benim rengini arayan kahramanım. Yüzünü de istediğin gibi çalışabilirsin. Ve tabii ki <clears throat> baş aşağı duruyordu ya. Tekrar baş aşağı alacağım. Saçlarım baş aşağı olunca nasıl olur?
Yere doğru.
Evet, değil mi? Birazcık böyle yere doğru düşmesi lazım. O yüzden ben de şimdi onları <laughs> yani aslında şöyle şu tarafa doğru saçlarımın kenara doğru gitmesini istiyorum. Yana doğru dalga dalga uzattım. Aralarına birazcık hafif pastel boyamla da hareket vereceğim tabii ki. Gri renk seçtim. Rengini arayan tatlı kızımın yarasa kanatlarını yapmadan önce kıyafetine baş aşağı bir şekildeyken renklerini yavaş yavaş bırakacağım. Ben birazcık arada bütün renk malzemelerimi kullanmak istiyorum. Biraz keçeli kalem, biraz pastel boya ve belki aralarda da biraz sulu boya da kullanabilirim. Aranızda rengini bulan var mı? Ela, Venüs.
Hı hı.
Ben daha renkleri başlamadım.
Ah, hayır hayır, gerçek anlamda.
Ben de.
Ha,
Ben yeşil.
Venüs rengini arayan ya da Ela rengini arayan pudra hikayesini hatırlıyor musunuz?
Evet, ben hatırlıyorum.
ben hatırlıyorum.
Nasıl? Ne hatırlıyorsun? Ne kaldı aklında?
Bir yarasa vardı. O yarasa beyazdı ama diğerleri siyahtı ve renkleri vardı. O da rengini bulmak istiyordu. Ama sonra fark ediyordu ki aslında onun rengi farklı ve çok güzel.
Evet, işte böyle. Çok güzel hatırlıyorsun. Hepimiz birbirimize çok benzemek istiyoruz. Birbirimizden farklı kalmak istemiyoruz. Ama aslında hepimiz birbirimizden çok farklıyız. Resimlerimiz de birbirimizden farklı. Benimki, Venüs'ünki, Ela'nınki, seninki. Hepimizinki bizim kendi ellerimize, kendi gördüğümüz dünya ile alakalı olarak resmimize ve hayatımıza yansıyor. Dolayısıyla herkesin kendi ne ait bir resmi olacak ve kendine ait bir hayatı olacak.
Hı, güzel.
İsterseniz kuru boya bile kullanabilirsiniz aralara.
Sanki bu renklerde aslında insanlar gibi, mesela kuru boya daha farklı bir boya. Kuru boya hiç küsüp de diyor mu? Ben pastel boya gibi daha parlak olacağım. Ben çok sakin, sessiz bir boyayım. Ya da keçeli kalem. Ben çok dikkat çekiyorum, daha parlağım. Hayır keçeli kalem, sen öylesin. Pastel boya böyle. Ve hatta kurşun kalem. Kurşun kalem de kullanacağım bir tane. O da farklı bir boya. Tıpkı çiçekler gibi.
Direkt böyle çizsene.
Şimdi bunu yavaş yavaş herkes tamamlar diye düşünüyorum. Bunu bir süreliğine, hatta ayakkabılarını da bir boyayayım. Ne renk olsun ayakkabıları? Güzel. Şimdi bir süreliğine kızımızı kenara kaldıralım. İç renklendirmelerini yaparız. Bizim kızlar şu anda bayağı çizimlerini tamamlamışlar. Göstermek ister misiniz?
Benimki daha boyanmamış ama.
Ela'nın ki böyle hop, düzü böyle.
Benimki daha boyanmadı.
Bu da böyle harika olmuş Ela. Venüs de daha boyamamış. Onunki de böyle. Düzü de böyle. İkinizinki de harika olmuş. Şimdi renklendirmelere başlamadan önce hadi gelin bir kağıt hazırlayalım. Birer kağıdımız var değil mi?
Var.
Şimdi herkesin yeni bir kağıt hazırlamasını rica ediyorum. Benimki katlanmış. Şöyle yepyeni bir kağıdım var ve onu ortadan ikiye katlıyorum. Katlayın bakalım güzel güzel. Veniko sen de hazırlan.
Dur bir dakika.
Evet. Herkes yeni kağıdını hazırladıysa şimdi kağıdımı şu şekilde koyacağım. Evet. Yeni kağıdımda yani ikiye katladım. Katladığım bir tarafın ön kısmına bir çizim yapacağım. Tam olarak sayfamın şurasından bir yerden şöyle şuradan bir yerden başlayabilirim. Evet. Şunu ben niye böyle ters tutmuşum?
Şimdi yukarıdan aşağıya şöyle hafif çıkıyor gibi gidiyorum. Ve burada duruyorum. Güzel. Hemen altına birazcık boşluk bıraktım. Oradan bir yerden tekrardan başladım. Bu sefer birazcık aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı dedim ve dümdüz bir şekilde kapattım. Şu tam sivri olan şu iç kısımlardan birer tane çizgi çıkardım. Güzel. Ve bunu kesiyoruz. Tam olarak iki tane kanat elde edeceğiz şimdi.
Kesmememiz gereken bir taraf var mı?
Hayır, yok.
Peki. Çünkü eğer böyle kesersek
Güzel. İki tane elde edeceğim. Tam iki kanadım oldu ya. Şimdi iki tane kestim ortadan ikiye. Bunun da şimdi bir tanesini tam olarak şuradan aslında dikey bir şekilde tutalım.
ben tam olarak daha şey yapmadım.
Aha, tamam, ekranda göster.
Böyle.
Aa, harika olmuş Spider-Man. Batman kanatları, pardon. Şöyle iki yandan yapıştıracağım. Bir düşünelim bakalım. Bu burada, bu da burada olacak. Bunun da üzerine çizgilerini koyalım. Çünkü farklı renklerle boyayacağız sulu boyamızla. Bunun da şuradan 1, 2 ve 3 diye bölümlere ayırdım. Şimdi sulu boyalarımızı hazırlayalım mı? Yapıştıralım. Ondan sonra kanatlarımızı yapıştıralım. Birini bir tarafına.
Nasıl tutuyoruz? Böyle mi?
Evet, düz çalışalım. Sonra resmimizi tamamlayınca ters çevireceğiz. Güzel. Evet, harika. Yarasa bir kız. Yarasa kız. Rengini arayan yarasa kızlarız biz. O zaman sulu boyalarımızı hazırlayalım.
Güzel. Herkes istediği renklerle kanatlarını şey yapabilir. Benden bir şey istiyor musun?
Yok, şunu bekleyeceğim.
Bunu alabilirsin.
Ha, tamam.
Benim siparişim bitmişti.
İstediğin renklerle kanatlarını renklendirebilirsin.
Ben kanatlarımı şey yaptım. Ters yaptım.
İyi yaptın.
Ben birini düz birini ters yaptım.
<laughs> Evet, bir tarafını böyle yaptım. Şimdi diğer tarafına geçiyorum. Olabildiğince her birini farklı renk yapmaya çalışacağım. Evet, bu bizim yan taraftaki bir köpek var. Durmadan havlıyor. Şu bir tanesini siyah katacağım. Bütün renkler kadar siyah da çok güzel bir renk. Bir de turuncu koyayım. Yok. Koyu bir mavi mi koysam? Şundan koyacağım. Güzel. <clears throat> Kanatlarını da tamamladım. Rengini arayan yarasa gündüzleri uyuyor. Nasıl uyuyor? Baş aşağı uyuyor. Ve rüyasında bile kendisini aramaya devam ediyor olabilir. <clears throat> Resimlerinizi biraz göstermek ister misiniz?
Şu kanadı yapayım.
Tamam. Venüs, seninkini göstereyim mi?
Ben de bitireyim.
Tamam, peki. Onlar biraz bitirmek istiyorlar. O zaman ben de hazır kıyafetinde biraz boşluklar bırakmıştım. Aynen sulu boyamla geri kalan boşluklarımı doldurmaya devam edeceğim. Biraz bir boyadığım yerden işte bu da Venüs'ün yarasa kızı, harika.
Tamam, gösterebilirim.
Venüs'ünki de ters döndüğünde böyle oluyor. Harikasın Venüs. Karelerini boyarken renklerinin dip dibe birbirine karışmaması için birbirinden uzak alanlarda çalış. Mesela önce burayı boyadıktan sonra ondan tamamen uzak bir yere git ve orayı boya. Sonra gel burayı boya.
Şimdi ben farklı bir şey çizeceğim ama bu sefer buna bakarak çizeceğim.
Öyle mi? Kanatlarını tamamladın mı?
Evet, ben böyle istedim. Etraflarını böyle boyamak istedim.
Ha, tamam pekala.
Bakarak yeni bir şey çizeceğim.
Tamam. Sen de resmini yaptığında bizim Sel Terapi hesabına gönderebilirsin.
YouTube kanalı. <laughs>
<laughs> İnternet, Instagram'da paylaşıyorum.
Sulu boyana ne oldu? Baksana şey.
Herkes birbirinin resmini görebiliyor.
Şu da öyle.
Selen.
Benim şimdi
Bak sulu boyam böyle oldu.
<laughs> o boya biraz değişik bir sulu boya, öyle oluyor.
Evet.
Böyle sanki akrilik boyayla sulu boyanın karışımı gibi.
Evet, biraz ona benziyor. Aynen. Şimdi benim çalışmam zaten yatay durduğu için renkler akıyor. Ama dikey çalışıyorsunuz siz masanızda. Sizinkiler benim gibi akmayacak. Ama
Akınca da güzel gözüküyor ama.
akınca da fena görünmüyor. Renkler biraz birbirine karışıyor. Değişik bir renk çıkabilir. Şöyle arka planda hafif bir hareket yaratmak istiyorum.
Ben akmasını seviyorum.
Rengini arayan pudranın renkleri heyecanla
Peki ben bir şey soracağım. Neden pudra?
pudra renginde olduğu için. Fırçanı farklı yönlerde kullan. Bir bu tarafa yap, bir bu tarafa yap. Sonra tekrar böyle yap. Arkada da o bütün bir ömür heyecanla kendimi keşfediyorum.
Renklerimi dağıta dağıta gidiyorum. Evet. <laughs> Pekala, bu da bir rengini arayan pudra kitabından etkilenerek yaptığımız bir çalışmaydı. O zaman bir şey söylemek istiyor musunuz? Ela da hafif bir kanatlarını göster bence.
Yavaş.
Kızları göstereyim size.
Ben yavaş yavaş yapıyorum.
Hop, işte bunlar da şeker kızlar. Ela'nın kanatları harika gidiyor.
Düşük.
Evet, çok güzel olmuş. Şimdi Ela onu tamamlayacak. Venüs, sen yeni bir resme mi başladın?
Ya ben evet ama daha başlamadım çünkü bir şeye bakarak çizeceğim o yüzden.
Ha, tamam, peki.
Şunu o yüzden. Şunu kapatmamak için bekliyorum.
<laughs> Tamam, peki. Resim yaptıkça daha çok resim yapmak istiyoruz, değil mi? Bu arada kendimi de boyamışım. O zaman herkese bay bay. İyi eğlenceler diliyoruz. Bay bay. Bay bay de, bay bay.
Bye bye.
<laughs>